Merhaba arkadaşlar. Tişörtlerin ensesindeki e, yakayı nasıl temiz yaparım onun videosunu çekmek istedim sizlere. Bir tane burada örnek diktim. Birazdan hep birlikte aynı yakadan dikeceğiz. Bir önceki videomda şu yaka, yakanın e, şu yakayı dikilişini göstermiştim. E, şimdi de burayı göstereyim size. E, aslında bu yakayı takmadan önce, e, yani bir omuzu diktikten sonra ben bu işlemi yapıyorum ama e, şimdi size en baştan göstereceğim. Yakayı henüz çıma dikişi vurmamışken şu şekilde tek omuzu dikili halde, burası ön yaka, burası ensesi. Bize e, burası lazım. Şu anda bu aşamayı yapmak için, yani şu biyeyi, bir santimlik biye, enin bir santim eninde biyeyi şu enseden başlıyorum dikmeye. Ensenin yan omuz dikişinden buradan başlıyorum. Bunu ikiye katlıyorum ucunu. İkiye katlıyorum bunu. Şu dikiş yerinden dikeceğim şimdi. Buraya kadar dikeceğim. Şuraya kadar. Bedeni sol tarafa attım. Sadece overlock'tan tutuyorum ve omuz dikişini görüyorum orada. Şu şekilde hazırlıyorum. Bunu biyenin ucunu şöyle bir altına veriyorum. Şu şekilde. Kıvırdım yani. Altına verdim. Sonra bu omuz dikişinin üzerine, overlock'un üzerine bunu yerleştirdim. Makine ayağım ile şuranın, yani sadece siyahın üstünden dikeceğim. Ama yakanın üzerine iğne vurmayacağım. Sadece overlock dikişine iğne vuracağım. Yani şöyle. Sadece overlock'un üstünden, yani bunu böyle indirdiğim zaman buradan diktiğimde sadece şuradaki dikişten gitmiş olacak.
Buraya kadar dikiyorum. Fazlalığını kesiyorum. Ve şimdi gördüğünüz gibi birinci etap bitti. Şimdi ikinci sırayı dikişini yapacağım. İkinci sıra dikişi de şöyle. Şuradan dikiş vuracağım. Bedeni bu tarafa yatıracağım bu sefer. Bedeni bu sefer sağ tarafa yatırıyorum, makinenin altına. Yaka tamamdır. Bitti. Yani ensesi bitti. Bu şekilde tertemiz bir görünüm oldu tişörtün ensesinde. Şimdi omuzlarını artık overlock'ta kapatabilirim. Omuzları birleştirdim. Kolları da taktım. Şimdi o overlock'u çektiğim, yani omuzu overlock'la çektiğim için burada ip oluştu. Bu ipi de eğer kesersem burada sürekli ip çıkar. Bunu, bunu bir yere sabitlemem lazım. Arka ense tarafına doğru, yaka tarafına doğru dikiş payının hemen altına veriyorum o ipi. Sonra burayı katlıyorum, yani yatırıyorum ve şuraya dikiş atacağım. Maksat o ip alttan çıkmasın diye oraya sabitledim. Bu şekilde oldu. Şimdi, e, ön yakanın çevresine de çima çekiyorum.
Yaka ense temizliği bitti arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi önceden bunu dikmiştim. Şimdi de az önce bunu diktim. Gördüğünüz gibi inceleyelim. Omuzdan başladım dikmeye. Biraz biraz fazla ileri gitmiş. Şuradan şu tarafa kadar, buraya kadar diktim. Daha sonra da ön çımasını yaptım. Ön yakanın çımasını şu şekilde yaptım. Ee, ondan sonra da kollarını taktım. Bir sonraki videomda da şunları göstereceğim. Bir sonraki videomda kol, etek ucu ve kol ucunu nasıl e, reçme gibi yapabilirim, onun videosunu paylaşacağım. Bu tarz videolarımın gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumlar kısmına yorum yazmanızı rica ediyorum. Beğeni ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.